Merhaba arkadaşlar. 4 Lastik kanalına hoş geldiniz. İyi seyirler. Ferdinand Porsche 1931'de Porsche adlı otomobil şirketini kurdu. 1920'lerin başında Mercedes Kompressor araçlarının geliştirilme süreçlerini denetleyen Ferdinand Porsche, ilerleyen yıllarda oğlu Ferdinand Anton Ernst Porsche ile birlikte ilk Volkswagen otomobillerinin tasarımlarını yaptı. Alman otomotiv mühendisi Ferdinand Porsche 3 Eylül 1875 tarihinde Avusturya'nın Maffersdorf bölgesinde dünyaya geldi. Genç yaşta teknolojiye merak sardı ve bilhassa elektrikle ilgileniyordu. 1800'lerin sonlarından 1931'e kadar otomotiv mühendisliği mesleğini başarıyla icra ettikten sonra kendi şirketini kurdu. 1934'te Porsche ve oğlu Ferdinand Anton Ernst Porsche ilk Volkswagen otomobilinin tasarımını yaptılar. Ferdinand Porsche çok küçük yaşlarda elektrikle ilgilenmeye başladı. 1893'te henüz 18 yaşındayken Bela Eger Co. Adında Viyana merkezli bir şirkette çalışmaya başladı. Şirket daha sonra Brown Boveri adını aldı. Yine bu dönemlerde Viyana Teknik Üniversitesi'nde yarı zamanlı öğrenci olarak öğrenim görmeye başladı. Bela Eger Co'da henüz sadece birkaç yıl çalışmış olmasına rağmen teknoloji alanındaki yeteneklerinden etkilenen amirleri Porsche'yi yönetim kademesine terfi ettirdiler. 1897 yılı Porsche için gerçekten de çok önemliydi. O sene Amerikalı mucit Wellington Adams'ın konseptinden yararlanarak elektrikli bir hap motoru yaptı. Daha sonra da bu motoru Viyana'da denedi. Bunun ardından Avusturya Macaristan ordusuna ait Viyana merkezli bir şirket olan Hofwagenfabrik Jacob Lohner Co'nun yeni kurulan elektrikli araba departmanında çalışmaya başladı. 1898'de ise Eger Lohner C.2 Phaeton adında bir elektrikli araba geliştirdi. P1 adıyla da bilinen bu araç tarihteki ilk elektrikli arabaydı. 1900 yılında Porsche mühendislik becerileriyle tüm dünyaya nam saldı. O yıl düzenlenen Paris Dünya Fuarı'nda görücüye çıkan ve Hofwagenfabrik Jacob Lohner Co. Şirketi tarafından imal edilen vitessiz Lohner Porsche aracında kullanılan hap motoru herkesi etkilemeyi başarmıştı. Öyle ki Porsche'nin geliştirdiği hap motoru tüm dünyada tanınmaya başladı ve Porsche iyice ünlü oldu. Porsche o sene motorunu Viyana yakınlarında bulunan Semmering pistindeki bir yarışta denedi ve birinci oldu. 1902'de Avusturya Macaristan ordusunda askerken kendi tasarımı olan araçlardan birini sürme imkanına erişti ve daha sonra Arşidük Franz Ferdinand'ın şoförlüğünü yaptı. Porsche bu dönemden sonra da mühendislik hayatına başarıyla devam etti. Yaklaşık 8 yıl Lohner'da çalıştıktan sonra 1906'da Austro Daimler şirketinin teknik işlerden sorumlu müdürü oldu. 1923 yılında Stuttgart merkezli Daimler Motoren Gesellschaft adlı şirkete geçti. Burada hem teknik müdür olarak çalıştı hem de yönetim kurulu üyeliği yaptı. Şirkette geçirdiği süre boyunca Mercedes kompresör araçlarının tasarım süreçlerini denetledi. Elde ettiği başarılardan dolayı 1917 yılında kendisine Viyana Teknik Üniversitesi tarafından Fahri Doktorluk unvanı verildi. 1937'de Alman Ulusal Sanat ve Bilim Ödülü'ne layık görüldü. Ferdinand Porsche 1931'de Daimler'dan ayrılarak kendi şirketini kurdu. Porsche bundan 3 yıl sonra Adolf Hitler'in halk arabası projesinin en büyük fikir ve tasarım babalarından biri haline gelmişti. O yıl kısaca Ferry adıyla anılan 25 yaşındaki oğlu Ferdinand Anton Ernst Porsche ile bu proje üzerinde çalışırken ilk Volkswagen otomobilinin tasarımını yaptı. Ondan sonra da baba oğul hep birlikte çalıştılar. Hitler 2. Dünya Savaşı sırasında Porsche ve oğluyla görüşerek onlardan Tiger programı kapsamında bir ağır tank geliştirmelerini istedi. Bunun üzerine Porsche kağıt üzerinde üstün sürüş sistemine sahip olmasına rağmen savaş alanında pek de etkili olmayan bir prototip tasarladı. Sürekli arıza yapan ve tasarımla ilgili ciddi sorunları olan bu model rağbet görmeyince Henschel & Son adlı rakip şirket ihaleyi kazanarak panzer tankları üretmeye başladı. Yine de 100 civarında Porsche Tiger şasisi üretildi. Bunlar daha sonra Ferdinand adı verilen tank tahrip edici araçlara dönüştürüldü. Üzerinde Krupp Kulesi ile 88 mm'lik anti-tank silahı bulunan ve uzun menzilli atış yapma imkanı sağlayan bu araçlar düşman tanklarını çok uzak mesafelerden etkisiz hale getirebiliyordu. 1945 yılında savaş sona erince Porsche, Nazilerle bağlantısı yüzünden Fransızlar tarafından tutuklandı ve 22 ay hapis yatmak zorunda kaldı. Babası hapisteyken Ferdinand Anton Porsche şirketinin başına geçerek Cisitalia adında yeni bir yarış arabası geliştirmeye başladı. Söylentilere göre baba Porsche hapisten çıktıktan sonra oğlunun yaptığı arabayı görmüş ve şöyle demiştir: "Ben de senin yerinde olsam bu arabayı en ufak ayrıntısına kadar aynı şekilde tasarlardım." 1950 yılında baba oğul yine ekip olarak çalışarak bir Porsche spor araba geliştirdiler ve böylece tarih yazmaya devam ettiler. Porsche, takvimler 30 Ocak 1951'i gösterirken 75 yaşında Stuttgart'ta hayata gözlerini yumdu. Ölümünden neredeyse 60 yıl sonra 2009 yılında Stuttgart'ın ilçelerinden biri olan Zuffenhausen'da Porsche Müzesi açıldı. Sizler için hazırladığımız videonun sonuna geldik. Daha fazlası için kanalda tur atmanızı öneririz.